Merhaba arkadaşlar. Bugün ben tabii ki de merhaba arkadaşlar. Bugün ben burayı değiştirdim. Şimdi burayı unutun. Değil. Kalanına.
Her şey yine aynı kalsa neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca.
Atatürk'ün sözlerini öyle Atatürk tabii yorum yapmayı öğreteyim. İşte böyle. Dinlemeyenlere de tekrar. Böyle. Buraya ne yazsan sak öyle olur.
Buyurun.
Deniz Maden yap yapıyoruz. Bugün Ela'nın doğum günü.
Evet, yarın akşam Ela'nın doğum günü olacak. Akşam olunca yarın akşam olacak.
Ay kızım bitti de o.
Ee, akşama kadar çekeceğiz. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada Ela'nın doğum günü.
Deniz bak her taraf kuş toplanmış poşetin etrafına bak.
Ne?
Gördün mü?
Ekme ekme. Satranç. Arkadaşlar ya. Bunu kapatıyorum. Bay bay.
Baba. Gel. Arkadaşlar ya. Baba gel. Baba.
Oğlum geliyorum.
Ben ya kim de diyor sen de? Baba.
Geliyorum.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Efendim oğlum.
Oy.
Ne oldu?
Şurayı nasıl kapatabiliriz?
Ne?
Şurayı.
Ne var orada?
Şurayı.